Kıymetli Belediye Başkanımız, Belediye Genel Müdürümüz, İlçe Başkanı, İl Başkan Yardımcısı arkadaşlarımız, Çengelköyspor Kulübümüzün değerli başkanı ve siz kıymetli Çengelköy Spor seven değerli hanımefendiler, kıymetli beyefendiler, hepinize iyi akşamlar diliyorum. Öncelikle Çengelköy Spor'u buraya kadar getiren ve başarısında imzası olan sporcularımızı, onları destekleyen siz Çengelköylüleri ve Spor Kulübü Başkan ve Yönetim Kurulu tebrik ediyorum. Bu güzel mücadelede zirveye oturmak altı puan farkla tabii ki kolay değil, bir emek, bir sevgi, bir gayretin sonucu. Futbol Türk milletine mal olmuş bir spor. Biz millet olarak futbolu her yerde oynuyoruz. Maalesef gençlerimizin yeteri kadar spor yapacağı sahamız yok. Az, sınırlı. Ne ilçelerde var, ne illerde var, ne Gençlik Spor Genel Müdürlüğü var. Okullarımızın alanları da bu anlamda tesis fakiri, tesis fakiri bir ülkeyiz maalesef. Ama buna rağmen Türk futbolunu siz sevgili amatör spor kulüplerinden yetişen gençler, spor severler ciddi şekilde dünya, dünyadaki ciddi futbol takımlarıyla müsabaka eden, mücadele eden hale getirmişsiniz. Ben bu anlamda da futbol severlere, futbola gönül verenlere de teşekkür ediyorum. Tabii belediye başkanımız biraz önce size söz verdi. Onu da kutluyoruz. Bu güzel gecede, bu nezih ortamda, bu güzel atmosferde verilen sözü herhalde siz takip edeceksiniz. Belediye başkanımızın yapacağı tesise katkıları hep beraber görüp birlikte açacağız inşallah. Evet. E, belediye başkanımız söz verdiyse yapacaktır herhalde. Çünkü gerçekten ben üç aydır Çengelköy'deyim. Bizim okullarımıza yaptığı katkılar gördüm. Dolayısıyla e, size bu anlamda destek olacaktır. Ben hepinize iyi akşamlar diliyorum. E, afiyet olsun. Selam ve saygılarımı sunuyorum.